Dolandırıcıların her gün yeni bir yöntemi deşifre oluyor. Şimdi de sanal numara dolandırıcılığına başladılar. Peki gelen aramanın tuzak olup olmadığını nasıl anlayacağız? İşte uzmanından uyarılar.
Dolandırıcıların yeni numarası sanal sahte numaralar.
Dolandırıcılar her yolu deniyor. Şimdiki yöntemleri ise sanal numaralar. Artı doksan kodu dışındaki telefon arama ve mesajlara dikkat.
Ne yazık ki bu uygulamayı kullanan, sanal numaralara sahip olan kişileri bulmak çok çok güç.
Dolandırıcılar her gün yeni bir yöntemle vatandaşları mağdur etmeye devam ediyor. Son günlerde sanal numara dolandırıcılıkları arttı. İşte dolandırıcıların akıl almaz yöntemi.
Sanal numara kullanarak dolandırıcılık yapanlar genelde size S M S gönderirler. Bunların bazılarının iş ilanı olduğunu görüyoruz. Yurt dışından size bir miras kaldı. Yapılan bir çekiliş neticesinde ücretsiz bir şekilde bilgisayar kazandınız, telefon kazandınız gibi yalanlarla vatandaşları bir şekilde ikna etmeye çalışıyorlar. Kullanıcılar eğer bu mesajlara cevap verirlerse aramalarla, mesajlarla, yönlendirilen sahte sitelerle kimlik bilgileri, banka kartı bilgileri, kredi kartı bilgileri ele geçirmiş oluyor.
Türkiye'nin kod numarası artı doksan. Gelen aramalarda bunun dışındaki kodlara dikkat.
Uzmanlar vatandaşları uyarıyor. Sanal numara dolandırıcıları artı doksan kodu dışındaki numaralardan yaptıkları aramalar ve gönderdikleri mesajlarla sizi tuzağa düşürebilir. Peki vatandaşlar böyle bir durumda ne yapmalı?
Artı doksan dışındaki artı yirmi iki, artı otuz üç, artı kırk dört gibi numaralara cevap vermemek ve arama yapıldığında doğrudan engellemek son derece önemli. Yapabileceğiniz tek eylem savcılığa suç duyurusunda bulunmak olacaktır.